Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bubble'dan bahsedeceğim. Bubble güzel bir proje, GameFi projesi. Kendisi de bir Temple Run gibi, Subway Surfers gibi oyunu var. Onu da birazdan sizlere göstereceğim. Bu proje birazcık diğerlerinden farklı. Tamamen referans odaklı fenomenlerin kazandığı bir airdrop değil. Hepinizin kazanabileceği bir airdrop sağlayacak bizlere. Neden? Çünkü birkaç farklı yolu var puan kasmanın. Birinci puan tabii ki, ya birinci kısım tabii ki sosyal medyada farm yaptığınız kısım ve burada sosyal medya görevleri var. İşte takip et, Telegram kanalına katıl tarzı. Bunları yapıyorsunuz ve puan kazanıyorsunuz. Burada 408.000 puanım varmış benim mesela. Onun dışında hayali geçiş var. Burada bir kod var. Bu kod sizlik değil. Burayı da atlıyorum. En seveceğiniz kısım kabarcık noktaları. Oyun oynayarak puan kazanıyorsunuz. Mesela benim 147.000 puanım varmış, bu kabarcık puanı. Peki biz bu puanı nasıl kazanıyoruz? Şimdi size onu göstereceğim. Canınız sıkıldığında oynayacaksınız ve eminim oyunu da seveceksiniz ve puan kazanacaksınız. Bu yüzden bir fenomen olmanıza, referansa ihtiyacınız yok. Oyun oynayarak puan kazanıp bunun karşılığında da airdrop dolar alacaksınız. İnşallah hepiniz çok güzel paralar kazanırsınız. Ben de tabii inşallah kazanırım. Oyunumuz güzel. Arkasında yatırımcılar arasında Samsung var. İstiyorsanız hemen oyunumuza geçelim. Şöyle hemen atlayalım. Nerede? Burada. Bubble. Oyunumuza giriş yapıyoruz. Gördüğünüz üzere direkt Samsung çıkıyor karşınıza. Hemen claim'imizi edelim. Oyunumuz Temple Run veya Subway Surfers gibi. Girdik abi. <clears throat> Kabarcık noktaları dediği şey bu. Buradan giriyorsunuz. Bu topladığınız altınların hepsi yukarıda birikiyor, bakın gördüğünüz üzere. Bunlar kabarcık noktaları dediği bu. Burada ne kadar oynayıp o altından toplarsınız, o kadar çok puan kazanırsınız ve bunun karşılığında airdrop alırsınız. Yani para kazanırsınız. O yüzden oyunda eminim sizi saracaktır. Daha önce bu tarz oyunlar illaki oynamışsınızdır. Bu şekilde oynuyorsunuz. Puan kazanıyorsunuz arkadaşlar ve bu puanların karşılığında airdrop alacaksınız. Yani çok basit. Yapmamanız için hiçbir neden yok. Canınız sıkıldığında otobüste, metrobüste, metroda, sağda, solda, yatakta, çatakta, batakta, dağda, havada, karada, denizde oynayarak puan kazanabilirsiniz. İnşallah hepiniz dediğim gibi güzel puanlar alırsınız. Güzel bir airdrop alırsınız bunun karşılığında. Dediğim gibi yatırımcılar arasında Samsung var. O yüzden bu projeye çok güveniyorum. Güzel listelemeler gelebilir ardından. <clears throat> Evet, koruma aldık. Şu an o yüzden çarpıyorum. Bitene kadar, dibine kadar sıyıracağım. Dümdüz gidiyorum. Şu anda mıknatısımı da almışım. Şu topladığınız şekerler de bakın ne işe yarıyor şimdi göstereceğim. Yanayım. Yanana kadar oynayayım mı lan? Oynamayayım, hatta yanayım. Yandık. İstiyorsanız video izleyip devam edebilirsiniz. İsterseniz tekrar video izleyip kazandığı 783 puan kazanmışım. Çarpı 2 yapar. 1500 puan kazanırım. Bakın neydi demin 143 bindi. 146 bin oldu. Bu puanları biriktiriyorsunuz. Bu puanlar karşılığında dediğim gibi airdrop alacaksınız. Sol köşede çark var. Oyun esnasında bir şekerler vardı, kendiler vardı. Onlardan her bir 10 tanesi bir tane çarka karşılık veriyor. Benim şu an 7 tane çark çevirme hakkım varmış. Yani 70 tane toplamışım en son. Geliyor buradan kostüm, mostüm, ekstra para, özellik alabilirsiniz. İşte buradan giydirebilirsiniz. Yani çok para harcamanızı tavsiye etmem. Çok bir işe yaramıyor. Bunları alabilirsiniz sadece. Mıknatısın süresini arttırmanızı tavsiye ederim. Onun dışında bu havada uçmayı falan ellemeyin pek fazla. Şu puanınızı, yukarıdaki altınınızı, bubble'ınızı, kabarcık puanınızı kasabildiğiniz kadar kasın. Güzel bir airdrop alın. Cebinize harçlık olsun veya onunla yatırım yaparsınız artık. Ne yapıyorsanız yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.